Merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman. Bugün sizlerle birlikte nasıl kolay ve ücretsiz banner yapımını göstereceğim. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Panzoid nokta com diye bir site var. Oraya giriyoruz. Zaten burada da e, intro, kolay intro yapımını da göstermiştik bu siteyi. Hem buradan intro hem banner yapabiliyoruz. Ama bu sefer sağ üstteki Tools e, yazısına basacağız. Hemen geldi. Burada Clip Maker iki, Backgrounder üç, Clip Maker bir. Bu herhalde şey intro, bu da intro. Bu da banner yapımı için. Buradan istediğimiz bir tane banner'ımızı seçeceğiz. Yani buraya isterseniz Start from Scratch'e basarak kendi intronuzu yap, e, kendi banner'ınızı yapabilirsiniz. Ama zor. Direkt burada yapılmışlar var. İsmini falan değiştirerek yapabiliriz. Hemen mesela örnek olarak buna basalım. Sonra Text ve Images var. Buraya basalım. Şu Panzoid yazısını siliyoruz. Hemen kendi e, kanalımızın adını yazıyoruz. Yazdık. Arkadaşlar site buradaki en güzel yazıları, şekillerini almış zaten. Hepsi çok güzel. Ee, istediğimiz bir tanesini buradan seçebiliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi oldu. İstediğinizi buradan seçebilirsiniz. Biraz yavaş yükleniyor. Hmm, seçelim. Arkadaşlar burada daha fazla seçenek var. Mesela color var. Text border on off. İsterseniz bunu böyle direkt beyaz yapabiliyorsunuz. Ama bunu ona basarak buradan renklerini seçebiliyorsunuz. Mesela buraya basalım. Lacivert diyelim. Sadece bir tanesi lacivert oluyor. İkincisine basalım. Bunu da biraz lacivert yapalım. Gördüğünüz gibi iki üç tanesi oluyor. Böyle böyle basalım bir tane daha. Bundan mavi yapalım. Biraz daha güzel olsun. Hepsi mavi oldu. Sadece bunun burasına basmak yeterli değil herhalde. Ben de fazla kullanmadığım için bilmiyorum. İşte arkadaşlar kendi başınıza bunları yapın, ayarlayın. İstediğiniz rengi yapın. Deneyin. Böyle güzel. Sonra Text Shadow var. Bunun arkasını parlatıyor ya da inceltiyor. Gördüğünüz gibi gölgeleme oluyor.
İsterseniz bunu mesela kırmızı yaparsak arkası kırmızı oluyor. Böyle daha güzel oldu. İşte kendinize göre ayarlayın. Buradan e, yazı tiplerini seçin. Bunlar da şey, kendi mesela resminizi yüklüyorsunuz. Üzerine işte böyle yazılar yapıyorsunuz. Kendi template'lerinizi ayarlamanız lazım. Onu program yükleyip de yapsanız aynı şey. Yani onlar zor iş. Onları da ilerleyen zamanlarda izleyici kitlemiz yükseldiği zaman göstereceğiz. İşte burada font size var. Burada bildiğiniz gibi üzere mesela yüz altmış yükselt. Biraz daha büyük. Kendi şeyiniz mesela yazınız buraya küçük geliyorsa yükseltebilirsiniz. Böyle ayarlayabilirsiniz. Sonra rotation var. Rotation'da yükseltelim mesela. Yamuluyor. Hemen şöyle tekrar kendi düzenine getirelim. Buradan başka, o daha demin gösterdiğim yerden başka arka planları da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi nasıl dosyayı kaydedeceğiz? Burada download your background vardı. Buraya bastım ve download çıktı. Finish it dedi. Download'a basıyoruz. Buraya, bu sayfa açılıyor. Bu sayfada beş on saniye bekledikten sonra indirme başlanıyor. Gördüğünüz gibi başladı. Üzerinize bastığım zaman da bu çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şurada gösterelim. Abone ol yazısına basarak ve videomuza like atarak bize destek çıkabilirsiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız daha çok like atın. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.